Selamünaleyküm Asım.
Hayırdır Fikret abi?
İş oğlum iş. Biz senin gibi bokası diye vermiyoruz parayı sır.
Allah Allah.
Allah Allah tabii. <laughs> Selamünaleyküm Süleyman abi.
Aleykümselam. Nasılsın? Nerelerdeydin? Hiç görünmüyordu Fikret.
Yurt dışındaydım baba be. Bir İtalya'ya aktım geldim.
Sen ne ara gittin ki İtalya'ya?
Bir ara aktım geldim abi.
Artin de İtalya'ya gitti.
Aha.
Vatikan'a. Keşke varsaydın yanına.
Keşke baba be. Fırsatımız olsaydı da iki üç kere etseydik değil mi baba? Yalnız biz de alışverişten zaman bulamazdık zaten ya.
Evet. Hayırdır Fikret, bunlar ne ki?
Abi bunu burada bir esnaf arkadaşımız rica etti bizden. Gittik alışverişimizi yaptık geldik. Baktık ki burada batmış. E şimdi elimizde kaldı mallar. Maliyetini vereceğiz bir ilgilenirse. O yüzden geldim yani sana.
Bana mı diyorsun?
Ha? Yani ilgilenirse beyefendi ama.
Bir bakmakta fayda var.
Ha. Abi şimdi bunlar tabii yerine göre güzel hadiseler. Hani ben öyle çok esnaflık nedir falan bilmem abi ama güzel olan şeyleri harbiden aldım, seçtim, getirdim. Bu parfümü çok övdüler mesela İtalya'da. Kolunuzu getirin şöyle.
Yok parfüm var, sıkma, oraya koy.
Abi şöyle bir saatimiz var. İsviçre'de üretimi yapılıyor. Çok baba bir saat abi. Safir cam. Kesinlikle ve kesinlikle su geçirmiyor. Test edebiliriz istiyorsanız.
Enteresan. Onu da koyalım oraya.
Bir de çok güzel böyle bir trikom var abi, bakmak istersen.
O da mı İtalyan?
İtalyan olmaz olur mu abi? Harbi İtalyan. Bir de arkadan bakın abi.
Abi, sizin araba sadece dıştı değil mi?
Dış güzelim.
Araba hazır abi.
Eyvallah. Sen de onları al gel bakalım.
Süleyman abi bak olmuyor ya. Yani tam adamı kafalıyoruz bak araya giriyor ya.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Asım, terbiyesiz Asım. Fikret abini seyret. Bagaja mı koyuyoruz abi?
Bırak oraya güzelim.
Aa, aynı ürünlerden sizde de var abi.
Yavrum. Biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz. O kafanı çek de sıkışmasın bagaja.
Abi bayilik vermek isterseniz yerimiz hazır. Puh, Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı, memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba. Sen ne yaptın?
Yok yok. Buraları temizledim işte. Bir şeyler yaptım he.
Ha? Güzel.
He.
Bak sen.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedin?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
He?
Bayilik abi.
Her işin bir çaresi bulunur Pavarotti.
Artiste bak, dağıttı buralara çakıl makıl bir şey bırak.
Asım çakılına sokayım. Al. Al, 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 al.